My idol. I just killed a man, she's my alibi.
Selam aşklarım, softisanlarım. Bugün benim sesimle ilk videom ama bugün sizlerle birlikte beş yüz abone olduk. Ya çok sinirliyim. beş yüz abone kutlamasına hoş geldiniz. Bu tabii bu beş yüz e, kutlamasının e, bazı kötü şeyleri var ama neyse. Biz ay beş yüz abone. Şimdi siz beş yüz abonede neler yaptım, hani nasıl hazırlıklar yaptım onları göreceksiniz. Nasıl pas, bunların hepsi nasıl yapıldı onları göreceksiniz. Neyse o zaman siz videoya geçiniz. Görüşürüz. <laughs> Videoyu dedik değil mi biz? Selam sofsanlarım. Bugün yemek yapacağız işte. Bu kadar. <laughs> Şimdi o zaman hadi başlayalım. Şimdi aslında biz bunları nasıl... İlk önce ne yapacağız biz? Bir tariflere bakalım. Şu var. Ha bir de şu var. Tamam ya, bunlar çok kolay. Ben yaparım hemen. İlk önce pastayı yapalım bence. Bence de. Şimdi pasta için şu lazımmış. Şunu böyle kesiyormuşuz. Sonra bu hamur yoğurma makinesine fışık. Fışık diye atıyoruz da atamıyoruz. Fışık. Girsene. Aa. Fışık. Vallahi girmiyor. Gel. Ya girsene. Neyse. Tamam, biz onu soktuk. Şimdi şunu koyacağız. Sonra bunu hışık diye karıştırıyoruz. Bunu bırakıyoruz. Sonra bu kırışıyor. O arada bunu çıkarıyoruz. Sonra bunu şuranın içine dökelim. Dökül. Mükemmel dökme iş. Aa! Mükemmel dökme işlemlerimizde döküyoruz. Tamam. Şimdi bunu ekliyoruz. Ardından fışık diye buranın içine atıyoruz. Fışık. Tamam. Kapan. Piş bacım sen. Niye böyle hışık hışık sesler çıkarıyor? Neyse. O zaman biz bunu pişirelim. Tamam. Sonra ne yapalım? Bunu yapalım. Ay bu ne? Bunu bırakalım. Mükemmel ustalık bilgilerimle yapıyorum. Siz inanmıyorsunuz bana ama ben çok ustayım yani. Hani ayıptır söylemesi. Neyse. Şimdi bunu keseceğiz galiba. E, niye kesilmiyor bu? Ya kesilsene. Vallahi kesilsene. Kesildi. Şimdi neyse. Bunu buraya koyalım. Ee, ne yapacaktık bununla? Ha, bunu yapacaktık. Bunu koyacağız.
Dida! Mükemmelim değil mi? Yaptım. Ah, ee, bunun niye tabağı oluşmadı? Biz tabağa mı koyacaktık? Hii. Tamam yapalım. Ee, ama ya çok becerikliydim hani. Vallahi sinirleniyorum ha. Şunu şöyle koyalım. Mükemmel şefiniz. Ha bir daha kendimi böyle övmeyeyim ama. Neyse. Ee, başka ne yapacak? Ha, devam edecektik. Şunu şöyle tıkşın. Mükemmelim ya. Şunu da şöyle üstlerine koyacağım. Böyle koydum bunları. Şimdi ee, böyle puffin gibi bir şey. Kısacası ekmek arası reçel. Yani gerek yok böyle puffin muffin olaylarına. Koyalım. Bunu buzdolabına koyacağım. Ekmek arası reçelden bir farkı yok. Sadece öyle üstünü biraz kalkmış. Şöyle. O aa! Tamam. Böyle. Tamam. Bu da bitti. Mükemmeliz. Ya bu kadar şey olmayalım ya. Bir yanık kok... Allah! Keki unuttuk biz lan! Lan! Kek yanmış. Aa! Islat, aa, kurut bir şey yap. Aa, patlıyor. <laughs> Ne yapacağız lan? Aa, aa. <laughs> Yok ya. Bir şey olmaz. Değil mi? Ben ne yapacağım şimdi ya? Kek de yandı. Of. Gerçekten mükemmelim ya. Yani bu keke ne yaptım şimdi ben? Bu ne oldu şimdi? Bu keke böyle hani ne oldu şimdi? Mecburen of tekrardan yapacağım. E ne yap? Şey neydi bunun? Nerede? Ben bunu yapacağım ve geliyorum. Bu sefer yanmana izin veremem. Heh. Ya gerçekten mi ya? Yeter yeter. Vallahi ağlayacağım. Yeter yeter. İki pasta yakmak ne? Ya of. Ya ben ne yapacağım şimdi? Yemin ediyorum sinirim bozuldu ya. Üf. Bu sefer yakmayacağım. Eminim. <laughs> Sonunda başardım. Yes. Ee, siz bunları başlayın. <laughs> Bunlar yakılmamış ya. Yakmadım bunları. Aa. Ben mi yakacağım sanki? <laughs> Yani sadece iki tane yaktım yani asla beş tane yakmadım. <laughs> Ay, neyse. E, tamam, ben bunu yerine getireyim bence. Şunları da bir tepsiye koyalım. Tamam, ben şunları şöyle, şunu bırakalım. Şunu koyayım. Ya! Oo! Vallahi gerçekten çok... Ay, bu ne ya? Her yer düz doldu. Şimdi tek tek burayı da temizleyeceğim. Yok, bu kadar beceriksiz olamam. Bunları bari tepsiye koyayım. Yani gerçekten bu kadar olamam ya. Evet, bu da son dokunuş. Koydum. Ve çok güzel oldu. Ya çok güzel oldu. Bu balonlar falan. Ay, bu balon buraya girmiş, buraya koyalım. Ya çok güzel oldu. Ben yaptım hepsini. Çok güzel oldu. İçecekler de çok güzel. Ya çok güzel yaptım. Evet sofsanlarım, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. beş yüz abone olduğumuz için o kadar çok teşekkür ederim ki. Hepinizi çok seviyorum.
Orada kuşlar bağırıyor, tamam mı? Ben orada videoyu çekmeye çalışıyorum. Bir yandan kuşlar, bir yandan video. O yüzden hani çok hızlı konuşmuşum, özür dilerim. Size beş yüz abone olduğumuz için çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum sofsanlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.